Çocuklar, matematikten konumuz uzunlukları tahmin etme. Ee, bir önceki çalışmamızda, videomuzda standart uzunluk ölçümüzün metre olduğunu öğrendik. Ondan daha küçük olan uzunluk birimimizin santimetre olduğunu öğrendik. Santimetre çok küçük bir birimdi. Cetvelimizde gösterirsek çocuklar, şurada sıfır ile bir arasındaki şu küçücük alan bir santimetre oluyor çocuklar. Gördüğünüz gibi çok küçük bir alan. Ee, siz evde eminim benim e, söylediğim gibi mezuranızı alıp bir metre böyle açıp yüz tane santimetreyi açıp bakmışsınızdır. bir metre ne kadar e, uzun olduğunu görmüşsünüzdür. Tahmin etmek nedir çocuklar? Bir şeyin e, gerçek sonucuna en yakın e, miktarını bilebilmek. Yani bir e, bilmeceyi bulmaya benziyor aslında tahmin etmek. Tahminlerimiz bazen yakın çıkar, bazen uzak çıkar. Biz hatırlıyorsanız toplama ve çıkarma işlemlerinin sonuçlarını tahmin etme çalışmaları yapmıştık. Ee, orada da mesela gerçek sonuçla karşılaştırıp diyorduk ya çok yakın bir tahmin olmuş, yok çok uzak bir tahmin olmuş şeklinde e, konuşuyorduk. Şimdi burada bakın iki tane kurdelamız var. E, resmi diyor inceleyiniz ve soruları cevaplayınız. Yukarıdaki verilen şeritlerin uzunluklarını tahmin ediniz demiş. Şimdi tabii ben kendim e, bilgisayardan baktığım için şu an e, şu an gördüğüm uzunluğu ben tahmin edeceğim. Tabii kitap olmadığı için. E, bence bu pembe e, kurdelanın uzunluğu e, yaklaşık olarak on yedi santimetre diyorum ben. Tahminim on yedi santimetre. Sarı e, kurdelası daha kısa olması lazım. E, pembeye göre tahmin edersem kendimce, birazdan gerçeğini ölçeceğim. E, sarı kurdelada tahmini olarak e, on on bir santimetre diyorum. Tahmini olarak. Hiç ölçmedim çocuklar. İlk defa sizlerle beraber yapıyorum. Şimdi bakalım gerçekten uzunluğu ne kadarmış. Şimdi cetvelimin sıfır noktasını ne yapacağım? Koyacağım gördüğünüz gibi. En son geldiği noktaya bakıyorum. Şu an yirmiyi geçti benim cetvelim, yirmi yirmi bir santimetre. Yaklaşık yirmi bir santimetre çıktı. Çok az bir kısım kaldı. Pembe kurdele yirmi bir santimetre. Ben kaç demiştim? on yedi santimetre demiştim. dört santimetre farkla bilmişim. Fena değil. Yani çok da kötü bir <laughs> tahmin olmamış. dört santim farkla bilmişim. Şimdi sarıya bakalım. Ben kaç demiştim sarıya? on bir demiştim değil mi? Hemen koyalım sıfıra.
Bu on altı santimetre çıktı. Evet, beş santim farkla da, santimetre farkla da sarı kurdeleyi bulmuşum. Yani çok e, kötü değil <laughs> tahminlerim. Peki biz neden böyle günlük hayatımızda tahmini şeyler kullanıyoruz? Mesela acil durumlar olduğu zaman bir yerden bir şey satın alacaksak evimiz için hemen böyle tahmini bir ölçü, uzunluk ölçüsü düşünüyoruz ev, e, alacağımız miktarı ona göre e, satın alıyoruz değil mi? E, tahmin önemli aslında. Evet, burada bir grup çalışması var. Demiş ki bunu evde yapabilirsiniz. üç kişilik gruplara ayrılınız. Grubunuzda bulunan arkadaşlarınızdan boş A dört kağıdına bir düz çizgi çizmesini isteyiniz. Sonra bunun uzunluğunu tahmin etmesini isteyiniz. Ardından cetvel ile doğru ölçümü yapıp e, ne kadar tahmin e, yapabildiğinizi gözlemleyip en iyi tahmin yapan kişiyi belirleyiniz demiş. Evde çocuklar bu oyunu oynayabilirsiniz. E, üç kişilik veya iki, üç, en az üç kişi olması lazım ki e, en iyi tahmini bulabilmek için. Ha, iki kişi olursa da en iyi aranızdan kim tahmin etmiş ona göre birbirinize puan vererek birkaç defa oyunu oynarsınız. Tahmin oyunu olur, bu da gayet güzel bir çalışma. Şimdi burada bir örnekler var kitabımızdan. Tahta vermiş bakın. Yukarıdaki yazı tahtasının eninin yaklaşık en dediğimiz neresi oluyor çocuklar? Bu kısım. Eninin kaç metre olduğunu tahmin edelim demiş. Tahmin ediyor burada. Diyor ki yaklaşık diyor üç metre vardır bu tahta. Sonra bakın gerçekten ölçüyor. Koyuyor cetveli. Cetvelde bir metrelik bir cetvelmiş. bir metre bir ölçüyor, bir metre bir ölçüyor. Etti iki metre. Şurada azıcık bir miktar kalıyor. iki metre, iki metreden birazcık uzun yani bu tahta. Sonucumuz peki tahminimiz sonucumuza ne kadar yakın? Yakın sayılır. iki metre ile üç metre arası çıktı çünkü. O zaman tahminimiz iyi diyebiliriz. Burada ise çocuklar bir kitap var. Kitabın boyunun uzunluğunu yaklaşık metre diyemeyiz tabii ki. Kitap santimetre ile ifade edilir. Kaç santimetre olduğunu tahmin ediniz demiş. Tahminim demiş kitabın boyu yaklaşık on beş santimetredir. Sonra cetveli koymuş. Bakın sıfırdan itibaren koymuş. Bir bakmış ki on santimetre çıkmış. O zaman tahminimiz beş santim fark var. Fena değil. Tahmin olarak kitabımızın tahmini fena değil. Şimdi burada da alıştırmalar var çocuklar. Aşağıdaki verilen nesnelerin uzunluklarını tahmin edip sonra gerçek ölçümlerini yapın demiş. Hemen yapalım. Ben yapayım sizin için. Kitabınız varsa siz de yapabilirsiniz. Şimdi bence bu kalemin uzunluğu ben bilgisayar olarak, bilgisayar ekranı olarak baktığım için daha yüksek sayılar söyleyeceğim. Kitapta daha minnak olabilir bu resimler. Bence bu kalem sekiz santimetredir.
sekiz. C M yazıyorum çocuklar, biliyorsunuz ki santimetrenin kısaltılmışı C M'dir. Önce tahmin edelim isterseniz, sonra gerçek sonuçları bulalım. En azından şu üç tanesini yapalım. Ee, bu silgi yaklaşık olarak e, üç santimetre diyorum. Bunlar benim tahminlerim ve gerçekten çocuklar hiç ölçmedim. Şu an tahmin ediyorum. Bu telefonun da beş santimetre diyorum. Şimdi gerçek ölçümü yapayım. Bakalım doğru ölç- e, tahmin etmiş miyim? Oo çocuklar, birinci tahminin tam neredeyse tam çıktı yani. Evet, sekiz santim diyebiliriz. Çok iyi tahmin etmişim. Bravo bana. Kendime bir tik veriyorum. Evet, şimdi silgiyi tahmin, bakalım doğru tahmin etmiş miyim? Aman tanrım çocuklar, bakıyor musunuz? Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an tam üçte. İnanamıyorum. Bravo. Demek ki tahminlerim iyi. <laughs> Ve telefona bakalım. Yok artık çocuklar. Burada beş santimetre, yani yaklaşık beş santimetre çok çok yakın. iki üç tane çizgi var. Yani bravo. Kendimi alkışlıyorum çocuklar. Kendime üç tane tik verdim. Bravo bana. <laughs> Şimdi alttakilere bakalım. Bakalım onları nasıl tahmin edeceğim bakalım. Görelim. üç tane daha olması, iki tane daha varmış. Evet, burada bir kaşık var, bir de düğme var. Şimdi kaşığı şöyle bir bakalım. Şöyle cep telefonuna göre düşünüyorum. Ona beş, o beş santim çıktıysa bu da vardır herhalde bir e, yedi santim mi desem, altı santim mi? altı diyorum çocuklar. altı santimetre diyorum. E, bu düğme de iki santimetre vardır tahminim. Şimdi bakalım. Evet, önce kale, e, kaşığımıza bakalım. Gerçekten çok iyi tahminciyim. <laughs> altı santim çıktı çocuklar. Umarım görebiliyorsunuzdur, biraz ekran şeyi ama altı santim çıktı. Bir tik daha aldım. Ve şu tersten yapsam ama göremeyeceksiniz. Burada da çocuklar düğmeyi ölçüyorum. Evet, ben çok iyi bir tahminciyim. Tam iki santimetre çıktı. iki santimetre ile yazıyorum. Tahminlerim çok çok iyi çıktı çocuklar. Gerçekten tebrik ediyorum kendimi. Burada tabii <laughs> e, amaç birebir aynısını bulmak değildi. Amacımız burada sadece uzunluk ölçmedeki tahminin ne olduğunu anlayabilmekti. E, ben iyi bir tahminciyim, o ayrı bir şey de. E, sizler de e, evde bazı eşyaların uzunluklarını tahmin etme oyunu oynayın. İşte yaklaşık şu kadar santimetredir, yaklaşık bu kadar metredir. Sonra alın mezuranızı elinize, gerçekten ölçün. Bakalım gerçi siz de benim gibi iyi bir tahminci misiniz? Ee, Yoksa iyi bir tahminci değil misiniz? Böylelikle kendinizi gözlemlemiş olursunuz. Konumuz bu kadar çocuklar, tahmin etme konusu. Bir sonraki videomuzda sizlerle uzunluk modelleri oluşturma konusunu işleyeceğiz. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere çocuklar.